Anne Eli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mantar sote yapıyorum. Çok güzel oluyor. Gerçekten sizler de deneyin. 400 gram kadar mantarım var. 300 gram kadar tavuk pirzolam var. Ben tavuk göğsü değil de pirzolasını kullanıyorum. Hafif de yağlı olduğu için daha lezzetli geliyor. Biraz tavuk göğsü biraz yavan kaçtığı için. Bir tane büyük domatesim, 3 tane yeşil biberim, 2 başta küçük 2 diş sarımsak kullanacağım. Bir baş büyük soğanım var. Bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı da kırmızı, hafif acılı kırmızı biber kullanacağım. Ve tuz. Ve bir kaşık da tereyağı. Ben mantarımı yıkadım güzelce. Yıkamazsam içim rahat etmiyor. İlla benim yıkamam lazım. Böyle küçük küçük de doğrayalım. Hafiften kuşbaşı gibi. Tavuklu mantar sotemiz çok güzel oluyor. Gerçekten siz de deneyin. Eminim seveceksiniz. Arada bir karıştırın. Bu arada salçayı söylemeyi de unutmuşum. Bir kaşık da salça kullanacağım. Çok güzel sulanmış. Hiç su koymanıza gerek yok. Kendi suyuyla mantar sulanıyor. Tavuk sulanıyor. Su sulanıyor. Birazdan da domates atacağım. Biraz pişsin. Tuzunu da atalım, kendi tuzuyla pişsin.
Salçasını da koyduk. Unutuyoruz artık yaşlardan dolayı. Bir kaşık da salça. Üzerine de domates. Kendi suyuyla kavrulsun. Özel sosu oluyor. Körisi ve kırmızı biberini de koyuyorum. Oo, çok güzel olmuş. Tavuklu mantar sotemiz. Yemeğim de pişti, söndürüyorum. Oh, çok güzel. Nefis, farklı bir lezzet. Gerçekten sizler de deneyin. Kolay da pişiyor. Hemen kendi koyduğum suyuyla, domatesin suyu, tavuğun, etin, mantarın, tavuğun etinin suyuyla da yumuşak oluyor. Tavuklu mantarlı sotemiz de pişti. Çok güzel oldu gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı da büyütelim, büyütelim ve abone olalım. Şimdiden o zaman çeşitli yemeklerle karşınızda olacağım inşallah.